Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Gaziantep ilimiz hem mutfağı hem lezzetiyle değil Türkiye'de artık dünya çapında bilinen değerli mutfaklardan biri. Tabii Antep'e özgü bu güzel lezzetleri Antep'e geldiğinizde nerede yiyebiliriz diye soruyorsanız onun cevabını genç girişimcimiz Ahmet Bey ile birlikte değerlendireceğiz. Peki Antep'e özgü lezzetlerimiz neler var? Özellikle nohut dürüm değil mi? Bu bölgenin en sevilen lezzetlerinde nasıl hazırlanıyor, nasıl sunuluyor onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Ahmet Usta.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş geldiniz programımıza.
Biz teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Gaziantep'e.
Çok sağ olun. Böyle yoğun bir dönemde bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve küçük ustamız Emir Bey. O da öğreniyor sanırım, hevesli.
Evet, Mustafa Emir. Evet.
Seviyor musun burayı? Süper. Şimdi Ahmet Usta, Gaziantep çok önemlidir Türkiye mutfağında. Lezzet olarak, çeşit olarak.
Evet.
Tabii ki bu sizin gibi girişimcilerle birlikte daha da büyüdü, gelişti.
Evet.
Siz bu sektöre nasıl girdiniz, nasıl ilerlediniz, burayı nasıl kazandırdınız bu lezzet durağını Antep'e? Bir o hikayenizden bahsedelim.
Şu şekil, herkesin bildiği gibi çıraklıktan yetiştik.
Yetiştiniz, evet. Çok güzel de bir mekan. Kaç kişi ağırlıyorsun? Aynı anda
Ortalama aynı anda 50-60 kişilik ağırlayabiliyoruz.
kişi biliyoruz. Haftanın kaç günü hangi saatler arasında çalışıyoruz?
Haftanın 6 günü çalışıyoruz.
Hı hı.
Pazar günü çalışmıyoruz. İzin günümüz, tatil günümüz.
Hı hı. Sabah kaç itibariyle başlıyor servis?
Sabah 7 itibariyle başlıyor.
Hı hı.
Akşam 19'a kadar devam ediyor.
Devam ediyor. Yoğunluğunuz ne zaman artıyor?
Yoğunluğumuz saat 11 ile gördüğünüz gibi 4'e kadar.
Bu öğle servisi dediğimiz kısım
Evet. Bir de 5 ile 6.30 arası bir yoğunluğumuz var.
arasımız oluyor.
Akşam servisimiz oluyor.
Hı hı. Ne kadar güzel. O zaman lezzetlerimize gelelim. Masamızda bir kısmı var. Neler sunuyoruz misafirlerimize?
İşte tam olarak burada bizim girişimciliğimiz ortaya çıkıyor.
Devreye giriyor. <laughs> Evet, ortaya çıkıyor.
Recep amcamız bize dedi ki ben nohut veriyorum.
O olsun.
O olsun.
Evet, ondan çıktık yola.
Biz 18 şubenin yanı sıra yani bir şeyler de kattık. Hani buraya gelen insanlar hadi çocuktan geldim çorba içelim, döner yiyelim, kebap yiyelim.
Hı hı. Hı hı.
Kimse boş geçmesin, kimseyi küstürmeyelim.
Geçmesin hani. Hı hı.
Herkesi aynı anda ağırlayalım diye biz baya bir çeşidi çoğalttık.
Hı hı. Çeşitlendirdik.
Nelerimiz var? Tabii ki vazgeçilmez sade nohudumuz. Recep amcamızın.
Hı hı.
Karşıyaka'daki acılı nohut.
Buradaki bu hem porsiyonlu hem de dürüm olarak, ama dürüm olarak değil mi?
Dürüm olan. Ya porsiyon, evet porsiyon çok gitmiyor.
Dürüm.
Antep ekmeğe,
Ama farklı bir ekmek.
evet tırnaklı.
Bildiğimiz bir lavaş değil.
Evet tırnaklı pidenin arasına.
Tırnaklı pideye sarılıyor. Hı? Ne var içerisinde nohutun?
Nohudun içerisinde bu acılı dediğimizde pul biber, yağ.
O kadar. Bir de nohutun kendisi.
Evet.
İstersen tuzunu ekliyorsun yerken.
Aynen et suyuyla pişmiş.
Hı hı.
Sade nohudumuz zaten sade.
Zaten sade.
Hiçbir şey katmaya gerek yok.
Hı hı.
Sadece soğan piyazı ve limonla servis edilip açık ayranla yenilebilir.
Hı hı. Bilir. Ve
Tabii ki vazgeçilmez ciğer kebabı.
kebap, ciğer kebabımız oldukça güzel gözüküyor.
Ciğer kebabı yani.
Ne ciğeri?
Kuzu ciğeri.
Kuzu ciğeri.
Tabii ki.
Hı hı. Ve yanında tabii ki en çok tercih edilen döner.
Dediğimiz yaprak tavuk dönerimiz var. O porsiyon olarak sunuyoruz.
Hem ayrıca dürüm şeklinde de sunuyoruz.
Pide olarak verebiliyoruz.
Hı hı.
Sandviç olarak verebiliyoruz. Bir de lavaş olarak verebiliyoruz.
Hı hı. Tabii sunum yapabiliyoruz.
Evet.
Tabii salatamız, çorbamız ve acı biberimiz her zaman var.
Çiğ köftemiz.
Çiğ köfteniz nasıl bir çiğ köfte? Kendi üretiminiz mi?
Kendi ürettiğimiz yani ustalarımızdan kendimizin yoğurdu kendi köftemiz.
Hı hı. Ustalarınız yapıyor. Tek çeşit mi çıkıyor o da?
Çiğ köfte tek çeşit.
Tek çeşit, acılı acısız isteğe göre soslarla acılı <laughs> acısız diye bir şey yok.
Evet. Yok, genelde Antep acılı, acısız diye <laughs> bir kavram yoktur.
Yok. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Yeniden görüşmek üzere.
İnşallah her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.